17 Şubat 2024 Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Gelin biraz hatırlayalım. Ay İkizler enerjisi nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu. Şimdi hava grubu bir burç İkizler ve Ay İkizler Burcu'na geçtiğinde biz de biraz daha hızlı tepki veren, zihnimizin enerjisinin çok yoğun ve dolu çalıştığı, yaratıcı fikirlerle ortaya çıkacak olduğumuz ama çevremizdeki herkesi ve her şeyi bolca merak edecek olduğumuz bir enerji çalışır. Yani Ay İkizler biraz bolca iletişim kurmak ama bunun yanında da biraz dedikodu zamanıdır. Çayını kahveni hazırla, hadi dedikoduya geliyorum enerjisidir Ay İkizler teması. Her türlü iletişimle alakalı çok başarılı olacak olduğumuz bir tema çalışacak ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde ve her konuyu doğal olarak hızlı bir şekilde duyumsayıp öğrenecek olduğumuz ama karşılaşacak olduğumuz bir olay ve duruma karşı da hemen tepki gösterecek olduğumuz bir enerjinin de çalışması demek ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. 24 saat bana yetmiyor kelimesini, cümlesini sıklıkla kurup söyleyecek olduğumuz bir zaman diliminde oluyor olacağız. Her şeyi merak ettiğimiz, aşırı eleştirel yanımızı ortaya çıkardığımız ve biraz bazen sınırımızı aşıp burnumuzu gereksiz yerlere, konulara, temalara ve kişilerin hayatlarına sokacak olduğumuz enerjide çalışacaktır. Öğrenmeye, bilmeye karşı çok büyük bir çekim duyup renkli, ilgi çekici, zihinsel yönden doyurucu enerjileri de çalıştırıp kuracak olduğumuz ilişkilerde de bu tarz temaların çalışacak olduğunu anlatıyor ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. Duygusal olarak çok dengede olmayacağız. Ayın inişli çıkışlı ruh hali ve ikizlerin sürekli zaten bir değişken bir burç ikizler, o değişken yapısı bir araya geldiğinde işte duygularımızda aşırı değişikliklerin yaşanması ister istemez bu 2,5 günlük süreçte iç huzurumuzu dengede tutmakta ve sağlamlaştırmakta zorlanacak olduğumuzu da anlatan bir gösterge olacak bizler adına. Kimi zaman soğuk ve duyarsız olmakla bile suçlanabilecek olduğumuz bir zaman dilimine giriyoruz. Bunun nedeni aslında ikizler Merkür yönetiminde bir burç olduğu için, ikizler duygularla alakalı olmadığı için burada zekamızın daha ön plana çıkması, zekayı duyguların önüne koyan bir enerjiyi ay ikizlerle daha yoğun çalıştıracak olmanın yaratacak olduğu bir tema olacak açıkçası.
Ay ikizlerindeyken bizim için duygusal bir ilişkinin doyurucu olabilmesi için önce zihinsel olarak iyi olmayı beklediğimiz, aradığımız bir enerji ve tema çalışıyor olacak açıkçası. Yaratıcı bir işte sıkılmadan çalışabiliriz ama dikkatimizi toplamakta zorlanacak olduğumuz bir 2,5 günlük süreç bizi bekliyor. Bir konuyla uğraşırken başka bir konu ilgimizi çekebilir. Konudan konuya atlayarak bazen işleri yarıda bırakmak, tamamlamamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama el becerileri gerektiren işlerde de yeteneklerimizi ve başarımızı, hünerlerimizi rahatlıkla da sergiliyor olabileceğiz. İlişkiler adına bağlanma enerjisi değil, çapkınlık enerjisidir biraz ay ikizler. Mantığın her zaman ağır bastığı ilişkilere çekiliriz. O yüzden duyguların burada yüzeysel kaldığı bir tema çalışır. Kıskançlığı hiç sevmeyiz ay ikizlerdeyken. O yüzden kıskanç bir yapıdaysanız bu süreçte Venüs de Kova'da, zaten orası da kıskançlık istemiyor. Ay da ikizlerde, ikisi de hava grubunda, hem Ay hem Venüs ilişkileri anlatan göstergeler. O yüzden çok kıskançlıktan, baskılamaktan uzak durmaya özen gösterelim. Entelektüel ve derin sohbetler içinde olmaktan keyif aldığımız ilişkilere, partnerlere çekilme durumu söz konusu olabilir. Eğer siz kıskanç bir sevgiliyseniz ilişkinin zorlanacak olduğu bir zaman diliminde olacaksınız. Aman dikkat diyorum açıkçası. Ay ikizlerdeyken aşkta oyun oynamak çok iyidir. Nasıl? Mesela karşı tarafı fethettiğini zannederken başka bir konunun gündemine gelip karşıyı merakta bırakacak böyle enerjiyi çalıştırmak çok daha doğru olacaktır. Bu da ilişkinin o yüzeysellik enerjisinden biraz uzaklaşıp keyif alabilecek, merak uyandırabilecek enerjisini çalıştırabilecektir. Ay ikizlerdeyken yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Çünkü o yeni bir şeye başlamakla alakalı istek ve sevinç duyma enerjisini beraberinde getirir. Her zaman bulunduğumuz ortamın merkezinde olmak ve konuşmayı yönetmek isteyecek olduğumuz bir enerji çalışacaktır. Sorunlarla yüzleşmekten kaçıp hep erteleyen bir enerjide olacağız. Bu dönem çok sorun çözmek zamanı değil. O yüzden duygularımızda derine inmekle alakalı da mesafeli olduğumuz, kaçtığımız bir enerji temada çalışacaktır ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde. Şimdi günün genelindeki göstergelerden biri Merkür-Uranüs karesi, Venüs-Plüto kavuşumu. Şimdi Merkür-Uranüs karesi sivri dilimizi, ortaya koyacak olduğumuzu ve düşüncesizce konuşup, hani derler ya bir çuval inciri berbat etmek diye, evet, yani bir çuval inciri berbat edecek olduğumuz bir zamanda olduğumuzu anlatıyor. Algılarımız ve sezgilerimiz evet yoğunlaşacak. Zaman zaman son derece patavatsız, kırıcı, tartışmaktan inanılmaz keyif aldığımız ama tartışırken de karşı tarafın canını bilerek, isteyerek yakacak olduğumuz cümleler kurma eğiliminde de olacak olduğumuzu anlatıyor. Orijinal fikirlerimizle ortaya çıkacağız ama başkalarının fikirlerinin izinden gitmek istemeyen de bir yapıda olacak olduğumuzu anlatan bir gösterge. Akıl danışmak, fikir almaktan hiç hoşlanmayacak olduğumuz bir zaman diliminde olacak olduğumuzu anlatıyor. Hatta bu biraz alaycılık enerjisi bile. Yani böyle hani bıyık altından böyle gülmek, alay etmek, küçümseme vardır ya. İşte Merkür Uranüs arasındaki bu görünüm biraz alaycılığı da ön plana çıkaracak olduğunu anlatıyor. Ani fevri karar verip ani fevri hareket etmek, kararlar alıp onu görünür hale kılmakla alakalı bir enerji çalışabilir ama bu zarar da getirebilir. Yarar getireceğini düşündüğümüz eğilimler içerisinde olacağımızı düşünürken bir anda zarara uğrayabilecek olduğumuz, kayıplar verebilecek olduğumuz enerjilerde çalışabilir. Genellikle gerçeklerden uzaklaşmak eğiliminde olacak olduğumuzu anlatıyor. Muhalefet etmek demek bu enerji. Yani doğru da olsa, yanlış da olsa her şeye muhalif olmak, her şeye baş kaldırmak, isyan etmek gibi bir enerjiyi çalıştıracaktır. Merkür zaten Kova'da, Uranüs'ün yönettiği burçta. O yüzden aralarındaki bu olumsuz görünüm sıra dışı, şok edici kararlarla, fikirlerle ortaya çıkmanın yaratacak olduğu konuşmaların etkisi, iletişimde kalacak olmanın yarattığı karar ve fikir değişikliklerine işaret ederken rutini bozabilecek durumları da anlatıyor. Elektrik ve elektronik aletlerle alakalı dikkatli olunması gereken bir süreç. İnternet kesilebilir, elektrikler kesilebilir. Uzun süreli yaşanabilecek hava koşullarındaki değişikliklerin yaratacak olduğu olumsuzluklar günlük rutin hayatımızı etkileyebilecek durumlara da işaret ediyor. Merkür Uranüs arasındaki bu olumsuz görünümle beraber dikkatli olalım lütfen. Ve diğer görünüm Venüs Pluto kavuşumu. Venüs Pluto kavuşumu beni baskılama, beni rahat bırak. Ben ilişkilerde artık özgürlüğümü istiyorum. Senin baskılarına, senin manipülasyonuna, senin yol göstermene artık dayanamıyorum, ihtiyacım yok diyen bir enerjiyi anlatırken yeni tanışacak olduğumuz insanlarla dikkatli olmamız gerektiğini de anlatıyor. Kadın olsun erkek olsun Venüs Pluto kavuşumu ilişkilerde bu süreçte yeni tanışacak olduğumuz kişilerle çok doğru ilişkiler kurulamayacağını, biraz bencil, manipüle eden, baskıcı, duygusal ya da fiziksel anlamda şiddet uygulama eğiliminde olabilecek kişilerin söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Kendimizi çok beğenebiliriz. Egomuzun çok fazla tavan yapacak olduğu bir enerjiyi anlatıyor bu. Cinsel gücün çok had safhaya çıkacak olduğu, bununla beraber hırslarımızın kontrolünü bizim elimize almasıyla beraber yanlış yönlendirme etkisinde kalabilecek olduğumuzu da anlatan bir görünüm olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Burada gerçekten egoist, kendini beğenmiş kişilerle karşılaşabilecek olduğumuz gibi ilişkilerimizde sarsıcı, beklenmedik gelişmelere açık olabilecek olduğumuzu anlatıyor. İlişkilerin derinden sarsılacak olması, derinden yeni bir yapılandırmaya gitmesi gerekliliğinin vurgusunu yaparken aldanma, aldatılma, taciz, tecavüz hikayelerinin gündemimizde oldukça yoğun olabilecek olduğunu anlatan bir gösterge bu. O yüzden lütfen çok karanlıkta bir yerlere gidip gelmemeye, güvenmediğiniz mekanlarda, ortamlarda kalmamaya, güvenmediğiniz insanlarla baş başa kalmamaya özen gösterin lütfen. Ve buradaki ilişkilerin köklü değişimler yaşamasına izin verilmesi gerektiğini de anlatıyor. Boşanmalar söz konusu olabilir. Ani bir kararla ayrılıkların, boşanmaların gündemimize gelebilecek olduğuna işaret ediyor gökyüzü. İlişkisinin temeli sağlam olmayanların ciddi sınavları verecek olduğu bu döngüyle beraber soğumalar, uzaklaşmalar, kopuşmalar ama bu minnoş minnoş olmayacak. Bu savaşarak, bu çatışarak, bu gerçekten birbirinin canını yakarak bir yol ayrımına gitme enerjisi olduğu için burada ciddi anlamda yıpranma durumunun söz konusu olacak olduğunu da anlatıyor. Ama genel anlamda lütfen kendimizi korumaya, dikkatli olmaya, manipülatif ilişkilerden uzak durmaya, hırstan, egodan, kendimizi dev aynasında görmekten uzak durmaya özen gösterelim. Hayata bakış açımızı biraz daha sorgularken daha yapıcı enerjide olup belki de küllerimizden yeniden doğacak olduğumuz o enerjiyi çalıştırmaya özen gösterelim lütfen. Cinsel aktivitelerimizde farklılıklar, farkındalıklar, farklı olanı deneyimlemek ya da farklı olana çekilmekle alakalı bir enerji çalışabilir. Ya da hayatımızda beğendiğimiz kadın ve erkek tiplerinde radikal değişikliklerin söz konusu olduğu farklı tiplere çekilme durumu da gene bu süreçte kendini gösterebilir açıkçası. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim.
Akşam saatlerinde Ay Uranüs karesi devreye girecek. Engellenmeler, kısıtlanmalarla karşılaşabiliriz. Kendimizi biraz depresif bir enerjide hissedebiliriz. Yalnız kalmak, izole olma ihtiyacı duyabiliriz. Biraz baskılanma enerjisi bu. Hayattan biraz soğuduğumuz bir enerji çalışabilir burada. Biraz daha kendi içimize kaçmak, kendi özellikle bir de kökümüzde güvensizlik kökü varsa bilinçaltımızda bunun daha fazla ortaya çıkması ve bunun ortaya çıkmasıyla beraber de güvensizlik temalarının kendini göstermesi durumu söz konusu olabilir. Duygularımızı içimize atma, işte duygularımızı inişli çıkışlı bir ruh hali içinde olmak, bir anda ümitsizliğe kapılmak, kendimizi çaresiz hissetmek, kendimizi suçlama eğiliminde olmak gibi temalarda gene akşam saatlerinden itibaren çalışabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Çok yerle yeksan olmadan ayaklarımızı sağlam yere basacak olduğumuz enerjileri aktif etmeye özen gösterelim lütfen. Kendimizi iyi hissedecek olduğumuz temalarda aktivasyonlar içinde olalım. Müzik dinlemek, kitap okumak, film izlemek, işte ne bileyim ben yazı yazmak gibi temalar size iyi geliyorsa biraz daha o modunuzu yükseltecek temaları içinde olmaya özen gösterin. Hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz, önem verdiğimiz kişilerden kısıtlanmalar, engellenmeler, blokeler söz konusu olabilir. Beklediğiniz destek varsa bu beklediğimiz desteği çok da bulamayacak olduğumuz bir enerji çalışacak olduğu için hayal kırıklıklarına neden olabilir. Daralma enerjisi bu, sıkılma enerjisi bu, engellenme enerjisi bu, baskılanma enerjisi bu. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. Yeni bir şeye başlamak, adım atmak, talepte bulunmak için uygun bir zaman diliminde değiliz. Gecikmelere, ertelenmelere takılabilir durum ve bu da ister istemez beklentimizi çok yüksek tutuyorsak bir de bizi daha da hayal kırıklığına uğratıp modumuzu aşağı çekecektir bu süreç itibariyle. Evet, günün enerjisi sert, dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Sağduyulu davranalım, ayaklarımız sağlam yere bassın ve gerçekçilikten çıkmamaya, çok dağılmamaya özen gösterelim. Ve ani fikir değişikliklerine, radikal kararlar almamaya da, hayati ve radikal kararlar almaktan da uzak duralım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanala abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ve tabii ki en önemlisi izleyip izlettirmeyi de ihmal edip yorum yapmadan da geçmeyin efendim. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.